Dünya Kadın Mühendisler Günü ve bugün günümü kutlayanlara çok teşekkür ediyorum. Mesajlar attınız, Facebook'ta paylaşımlarımın altına yorumlar yazmışsınız. Yine çeşitli videolar göndermişsiniz böyle güzel içerikli. Sağ olun, var olun diyorum. Bütün kadın mühendislerin Kadın Mühendisler Günü kutlu olsun diyorum. Nice hizmetler vermeleri dileğiyle hem ülkemize hem dünyaya bu dileklerde bulunurken tabii ki şöyle bir tarihe de bakalım diyorum sizlere. Neden biliyor musunuz? Türkiye'nin ilk kadın mühendisinden bahsedeceğim şimdi sizlere ve cesaretiyle gururlandıran bir isim bu isim. Sabiha Rıfat Gürayman. Kendisi Türkiye'nin ilk kadın mühendisi. Ve aynı zamanda ülkemizin bir de en cesur kadınlarından biri. Ve biraz hayat hikayesine şöyle bir bakmak istiyorum. Tarihimizi bilmeliyiz, tarihimizi yaşatmalıyız. Çünkü tarihimizle gurur duymalıyız. Ve Sabiha Rıfat Gürayman 1910 yılında Makedonya'da, Manastır'da doğdu. Çocukluk yıllarında da gerçekten zor dönemler yaşadı. Kurtuluş Savaşı'nın zor ve sancılı dönemlerinde geçirdi çünkü çocukluğunu değerli izleyicilerimiz. Babası subaydı. İlk öğretimini de Beşiktaş Esma Sultan İlkokulu'nda tamamladı. Aynı zamanda bu yıllarda eğitimini tamamlarken zaten okulunda da çok başarılı bir öğrenci olduğu söyleniyor. Ardından Nişantaşı Kız Ortaokulu'nu bitirdi ve sonrasında da İstanbul Kız Lisesi'ne devam etti. Ve eğitim gördüğü dönemde şöyle bir şansa denk geldi. Atatürk'e. Çünkü o dönemlerde Atatürk kız çocuklarını eğitime teşvik ediyordu. İsteklerinden biri de kadınların da inşaat mühendisliği eğitimi almasıydı. Yani o zamanki dönemler bu zamankiler gibi değildi tabii ki. Bu kadar çok mühendislik eğitimi veren okullar, üniversiteler yoktu. Kadın mühendisler o dönemde aynı şekilde bu kadar fazla değildi. Yüksek Mühendis Mektebi'nin bu zamanki adı İstanbul Teknik Üniversitesi. Ve ilk Türk kadın mühendis de o zamanlarda İTÜ'ye başvuruyor. Yani Yüksek Mühendis Mektebi'ne başvuruyor. Ve sonrasında da kazanıyor ve mühendislik eğitimi görmeye başlıyor. Şimdi biz mesela kadın mühendisler olarak özgür bir eğitim alıyoruz, demokratik bir eğitim alıyoruz, garipsenmiyor. Aynı koşulları yaşıyoruz, aynı deneyleri yapıyoruz erkek mühendis adaylarıyla. Aynı eğitim alıyoruz, aynı hocalardan eğitim alıyoruz. Yani bir psikolojik baskıya maruz kalmıyoruz. Aksine teşvik ediliyoruz. Eğitimli kadının ortaya çıkabilmesi ve toplumda da hatırı sayılır yerlere gelebilmesi için biz teşvik ediliyoruz. Hem kendi okulum için söylüyorum, Tabii ilk kadın Türk mühendisten bahsederken kendisi de İTÜ'lü olduğu için kendi okulumdan örnek veriyorum ama bütün mühendislik eğitim veren yerler için de bu geçerli. Yani kadınlar, kadın mühendisler ve tabii ki diğer meslek grubundaki kadınlar teşvik ediliyor artık. Ve bundan da gurur duyuluyor sizin de bildiğiniz gibi. Ama o dönemlerde böyle değildi. Ve ilk Türk kadın mühendis çok fazla psikolojik baskıya maruz kaldı mühendislik eğitimi görürken. Ama şöyle bir şansı vardı Sabiha Rıfat Gürayman'ın. Gürayman'la birlikte o yıl mühendislik eğitimi alan başka bir kadın öğrenci daha vardı. O da Melek Erbul. Ve başvuru sırasında da birçok kişi aslında ona yapamayacağını, kadından mühendis olmayacağını söylemişti ama o pes etmedi. Hatta eğitimini başarılı bir şekilde tamamladı. Sadece mühendislikle ilgilenmiyordu. Voleybolda oynuyordu, sporla da ilgileniyordu. Hatta tabii iki kadın mühendislerdi o zamanlar. Erkeklerle aynı takımda yer almak durumunda kaldı bu yüzden. Ve o takımda yer aldı da kendini de kabul ettirdi ve oldukça başarılı oldu voleybolda. Hatta Fenerbahçe voleybol takımına da katılarak Türkiye'nin bir de ilk kadın voleybolcusu dahi oldu. Böyle bir hayat hikayesine sahip yani. Cesaretinden bahsediyoruz. Tarihte de cesaretinden bahsediliyor. Çünkü tüm zorluklara göğüs gerdi. Diyorum ya, o zamanki ortam bu zamanki ortam gibi değildi. Kadınlar çok daha fazla zorlanıyordu. Şüphesiz günümüzde de maalesef ki kadına karşı işte şiddet var, aşağılama yapanlar var. Bunları biz insandan saymıyoruz biliyorsunuz ama onun dışında o dönemde çok daha zordu. Yani kadın mühendis yoktu. Öyle düşünün artık. Mühendislik eğitimi kadına yakıştırılmıyordu. Ona rağmen tüm bu cesaretiyle hem mühendislik eğitimini başarıyla tamamladı hem de voleybolda Türkiye'nin ilk kadın voleybolcusu unvanını aldı ve çok büyük bir başarıya imza attı. Türkiye'nin ilk kadın voleybolcusu olmayı da başardı. Ve şu anıyı da aktaracağım. Onunla ilgili yazılan birçok içerikte de görürsünüz zaten. 1933 yılında sınıf arkadaşı Melek Erbul'la diplomalarını alıp birer mühendis oldular. Başarılı kadın mühendisler oldular. Erbul kendisine şunu sordu. Şimdi ne yapacağız dedi. O da şöyle bir cevap verdi. Hiç, herkes gibi onlar ne yaparsa biz de onu yapacağız şeklinde cevap verdi. Yani erkeklerle eşitiz mesajını veriyor aslında buradaki cevabıyla. Kontrol şefliği ve Türkiye Büyük Millet Meclisi inşaatlarının kontrol şefliğini yaptı. Yani günümüzdeki Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin o binasında, o binasının kuruluşunda da kendisinin çok büyük rolü vardı. Tabii ki eğitim almasını sağlayan, mühendis olmasını sağlayan Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün teşvikleriydi. Bu bir gerçek. Ve tüm bunlardan sonra 35 yaşında Anıtkabir İnşaatı baş mühendisi oldu. Yani onu mühendis olmaya teşvik eden Gazi Mustafa Kemal Atatürk'tü ve bir nevi ona olan manevi borcunu da Anıtkabir İnşaatı baş mühendisi olarak ödemiş oldu diyebiliriz. Ve bu görevi tam 10 yılda devam etti. Tüm dünyaya bakın bu örnek olmuştur. Tarihte bu yaşadığımız önemli olay Anıtkabir'de hem bir kadın mühendisin yer alması hem de baş mühendis olarak yer alması. Tarihimizi iyi bilmemiz lazım, iyi savunmamız lazım. Tarihimize sahip çıkmamız lazım ve gerçeği, doğruyu söylemelisiniz, doğruyu konuşmalısınız. Bunu da ancak tarihinize sahip çıkarak yapabilirsiniz. Ben kendi adıma bir kadın mühendis olarak Türkiye'nin ilk kadın mühendisi olan bu isme teşekkür ediyorum. Onu rahmetle anıyorum. Sayesinde nice kadın mühendislerin önü açıldı. Nice bu erkek mesleğidir, yapamazsın, senin orada ne işin var denilen ve zamanında erkek mesleği olarak adlandırılan o mesleklere sahip çıkan kadınların önü açıldı. Ve şu anda her sektörde kadınlar var. Her sektörde o kadınlar mesleklerini layıkıyla gerçekten icra ediyorlar ve dünyaya da örnek oluyorlar. Böyle de olmaya devam eder inşallah. Ruhu şad olsun ilk kadın Türk mühendisin Sabiha Rıfat Gürayman'ın bir kez daha.